Bir, iki, üç. Ve hayatımız renklerle dolu. Siz de gününüzü daha parlak hale getirmek ister misiniz? O zaman tek renk yarışmamıza katılabilirsiniz. Hadi alışveriş merkezine gidip deneyimize başlayalım. Önemli kısım hangi rengi seçeceğimiz. Rastgele birkaç şeker alalım ve oradan başlayalım. Pembe, mavi ve yeşil. Oyun başlıyor. Hadi bakalım. İşe koyulalım. Ve ilk adım dondurmacı olacak. Eğer bu işe başlamayı kabul ettiysek ilk işimiz uygun renkte bir tatlı seçmek olacak. Hey, bu çok lezzetli bir görev. Devam edelim mi? Şimdi de sırada en güzel görev var. Alışveriş zamanı. İlk bakışta çok kolay görünebilir.
Hı.
Bugünlerde her renkte bir şey bulmak mümkün.
Mhm.
Gökkuşağının tüm renklerinde. Bu yüzden alışveriş yapmak o kadar zor olmayacak. Ama bakalım kızlar bu işi nasıl yapacaklar? Giyinme odasına gitme zamanı. Acaba nasıl gidiyor? Vay canına! Pembe bir unicorn kıyafeti, haki bir ev tulumu ve mavi bir elbise. Harika seçim kızlar. Burada her şeyi bulmak mümkün. Tüm dükkanı alamamamız çok kötü. Bu yarışma genç moda ikonları ve tutkunları için çok uygun. Aa, ojeler indirimde mi? Müthiş bir fiyat. Pembe biraz daha iyi gidiyor. Renk yarışmamızın bir sonraki kısmı daha eğlenceli. Makyaj malzemeleri. Bir sürü farklı far tonu var.
Mhm.
Hangisini seçsem? Mat, parlak ve pırıltılı. Hepsi dayanılmaz. Gerçekten çok fazla var. Dudak parlatıcısı. Renkli rimel. Görüntümüz için ihtiyacımız olan her şey var. Ama yarışma sadece güzellikle ilgili değil. Market alışverişine gitme zamanı. Herkes alışveriş arabasını aldı ve uygun renklere göre arabaları dolduracaklar. Tamam bakalım, başlayalım. Öncelikle temizlik ürünleri kısmına gideceğiz. Seçeceğimiz şampuanın saç türümüze göre değil, rengimize uygun olması gerekiyor. Yüz maskeleri, temizleyiciler, nemlendiriciler, yeşilin tüm tonları var. Bahse girerim daha önce böyle bir alışveriş yapmamışsınızdır. Şimdi de diğer ürünlere geçelim. Çikolata ve pastalar. Ah, inanamıyorum. Sanki şef renkleri bize uygun seçmiş. Oreo bisküvili dondurma mı? Çok lezzetli.
Pembe renkli de çok ürün var. Harika gidiyoruz. Kahramanlarımızın arabaları yavaş yavaş doluyor. Her şeyi buldular. Sebze kısmına geldiler. Ve yeşil kızımız çok şanslı. Avokado, pırasa ve yeşil elma alacak. Tamam, herkes hazır mı? Ödeme yapma zamanı. Bu macerayı çok sevmiş gibiler. Tüm günü tek renkle geçirmek çok eğlenceli. Tamam, giyinme zamanı. Bakın yeşil nasıl da parlıyor. Harika seçim. Sıra diğerlerinde. Pembe bir tişört ve hmm, mavi bir eşofman üstü. Vay canına. Ne hoş bir görüntü. Ama dur biraz, makyaj ne oldu? Gözlerimizi mavi farla boyayalım. Mavi göz kalemi uygulayalım. Son adımda mavi rimel olacak. Çok güzel. Şimdi de yeşil neler yapacak ona bakalım. Parlak yeşil bir manikür çok uygun olacak. Şimdi de üçüncü ve son görüntüye geçelim. Pembe makyaj oldukça dikkat çekici. Fazla abartmaya da gerek yok. Biraz da Barbie pembesi dudak parlatıcısıyla her şey harika olacak. Şimdi de sırada peruklar var. Pembe, mavi, yeşil. Ne dönüşüm ama. Uzaylı gibi görünüyorlar. Biraz renk uyumuna ihtiyaçları var. Yarışmacılarımız iç mekanlarını da uygun renklerde döşeyecekler. Pembe bir afiş, yumuşak bir koltuk ve masa. Bir sürü şirin küçük aksesuar. Bir fener, defter, unicorn. Ne şirin pembe bir bebek evi. Mavi oda çok modern oldu. Havalı mavi duvarlar. Gök mavisi raflar, turkuaz süsler, koyu mavi lamba. Ama bu kadarı yeterli mi? Neye ihtiyacımız olduğunu biliyorum. Devasa mavi bir balon. Ah ve yeşil bir oda. Çok canlı ve hoş. Sadece birkaç son dokunuşa ihtiyaç var. Birkaç iç mekan bitkisi ve duvara da tablolar ekleyelim. Açık renk ekose bir koltuk. Ah, birkaç tane daha balon. Harika. Aferin size kızlar. Benzersiz görüntüler oluşturmayı başardınız. Biraz ara verme zamanı ve birbirinizin odalarına bakabilirsiniz. Arkadaşlarınızın kuralları çiğnemediğinden emin olmalısınız.
Sonra renkli fotoğraflar çekebilirsiniz. Biraz kola içelim ve bir şeyler atıştıralım.
Hey.
Hey, o benim. Sen mavi çikolata yiyeceksin ve sen de yeşil Pringles. Bu çok eğlenceli. Tamam, şimdi de sırada yiyecekler var. Birisi mavi bir jöle yapıyor. Bu sıradan bir jöle değil, renkli bir şeker gibi olacak. Gizlice hamuruna yeşil renkler ekledim. Ayrıca menümüzde pembe atıştırmalıklar da var. Kızlar kesinlikle çok çalıştı. Jöle soğuyor. Hamur açıldı. Pandispanya kalp şeklinde bir kalıba döküldü. Ama bu kadar da değil. Bir yumurta kıralım. Yumurtanın sarı ve beyazını ayıralım. Yumurtanın beyazına mavi gıda boyası ekleyelim. Hazır olan kurabiyelerimizi pembe kremayla süsleyelim. Meyveler ekleyelim. Çok güzel. Yeşil rengi seçen kızımız çok farklı bir pizza yapıyor. Sos yerine deniz yosunu kullandı. Ve bezelye. Ve de avokado. Ayrıca tatlı yeşil biberler de güzel olacak. Üstüne de biraz yeşil peynir. Evet, birkaç dilim otlu peynir kullanacağız. Bu yeşil pizza taze çimenli bir arazi gibi görünüyor. Peki menüde ne var? Yeşil pizza. Ortasında yumurta sarısı olan mavi çırpılmış yumurta ve uygun bir tatlı. Ah, şirin pembe kalpler. Kızlar bu konuda çok iyi iş çıkardılar. Afiyet olsun renkli kızlar. Gerçekten güce ihtiyacınız olacak çünkü görevleri zorlaştıracağız. Yarışmaya evcil hayvanları da sokuyoruz. Küçük Bella pembe bir kurdele ve pembe bir atıştırmalık aldı. O da eğleniyor. Dünyaya pembe renkli gözlüklerden bakıyor. Hadi hatıra olarak birkaç fotoğraf çekelim. Kedi Sesi de yarışmaya katıldı. Çoktan parlak yeşil matını aldı bile. Ah, ve yeni yiyecekler deniyor. Ve güzel zümrüt rengi bir tasma. Tamam artık, annenle oynayabilirsin. Ve gözleri de yeşil. Bu bir tesadüf mü? Olamaz. Fotoğraf çekimi zamanı. Tamam, mavi odada durum nedir? Orada saklanan da kim? Benim küçük kirpim. Mavi renk ona çok uygun. İşte sahibine doğru ilerliyor. Poz verelim bakalım bebeğim.
Tek renkle yaşamak insana farklı bir görüntü katabilir. Sakin yeşil bir ortamda yoga yapmak çok keyifli. İç huzuru bulmak, sessizlik ve dengeyi ve yeşil göz maskesi de hassas cildimizi rahatlatacak. Bu sırada mavi kızımız farklı bir görüntü yarattı. Yüzüne sim uyguladı. Başka bir gezegenden gelmiş gibi görünüyor. Ve pembe odada birisi küçük bir pembe domuz maskesi takmış. Tamam, tabii ki de cildimize bakım yapmalıyız. Sonunda herkes yeniden salonda buluştu. Birlikte harika görünmüyorlar mı? Ama yirmi dört saat dolmak üzere. Yani yarışma artık bitiyor. Hadi ayrılmadan önce birlikte birkaç selfie çekelim. Vay canına, çok renkliyiz. Dur biraz, bu sim nereden geldi? Renklerimiz karışmaya mı başladı? Belki de üstümüzü yıkayana kadar biraz uzak durmalıyız. Hayatımıza renk katacak tek renk yarışmamızı sevdiniz mi? Öyleyse siz de bu yarışmaya katılacak olsanız hangi rengi seçerdiniz yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Turum Turum'daki yeni yarışmaları kaçırmazsınız.